Bugün yanımda Görkem var. İkimiz video çekeceğiz. Değil mi Görkem?
Benim de ezik Kerem var. Benim korkmam izin gel hocam.
Ya.
İzin.
Hadi başla başla. Ya oğlum niye gidiyorsun?
Çok kısa bir giriş oldu.
Çok kısa bir... Evet doğru.
Ben kaçıyorum.
Allah dur! Nereye?
Ölme.
Ölüm öyle. Niye, niye kendini öldürüyorsun? Oğlum bak kalk lan, öyle oynama. Niye bana vurmaya çalışıyorsun?
iPad'im nasıl arkadaşlar?
Benimki de, benimki de iPhone on beş. Onu ben vuracağım. Aa bro. Bro.
Yanlışlıkla.
Ya öldü zaten. Öldün değil mi? Az mı onun canı?
iPad'ı tokatlıyor.
Ben de öldüm ya.
Şuna kaçalım mı?
Sana diyorum işte.
Bana o ver.
Ya bir dur bir. Şey açacağım ben. Neydi o ya?
Karakterimi değiştireyim ben. Ben Kenji alacağım.
Tamam. Ben Ji Yong diye bir karakter açtım.
Bence.
Ya bu ne Ender veriyor.
The stage is set.
Ne yapayım ben? Şimdi açayım, yüz elli sekiz istiyor ya. Oğlum niye çift hesaplaşma?
Arkadaşlar bu arada lütfen açayım mı hesaplaşmayı?
Ya bak. Hayır oğlum ya. Üstüne yap.
Kapat.
Hadi.
Şu an biz neredeydik lan? Şehrin ismi neydi?
Değil mi? Nerede olabilir?
Lan ne diyeyim ben? Dubai.
Değil mi? Doğru lan. Oğlum hayır lan. Hayır lan. D neredeydi arkadaşlar? Eşleştirme yapılmıyordu. Tamam. Bağlantı mı gidiyor senin?
Arkadaşlar bu arada biraz video bitince ben şey, bir video şey Aa! Ya yine konuşamadım. Bir tane kısa video çekeceğim.
Ne kısa videosu Allah. Oğlum bu başlayasa zaten şey bitecek ya.
Kanka biraz yazalım mı?
Aha.
elli iPhone.
Hadi başlıyor. Sessiz. Cacık Senta mı?
Cacık Senta.
Time to brawl.
Cacık Senta ne alaka lan? Şimdi.
Cacık
Ya oğlum Cacık Senta ne? Ana adamın kucağına gittim. Hayır olamaz.
Biliyor musun?
Hı, Cacık Senta. Tamam kardeşim. Şu adama gidip saldırmayacağım.
Cacık
Ölümün geldi seni pis.
Git git Allah'ını seversen git Allah'ını. Öldün mü lan? Ya oğlum git artık, iki kişi beni kovalıyor on beş saattir ya. Bu ne?
Time for a game-changing play.
Ya git artık ya. Git ya. Sen de zaten ikide bir ölüyorsun ya. Sen deli misin?
Kime diyor?
Sana mı? Kime diyeceğim?
Time to brawl.
Ya başla hadi başla. Hadi.
Bak ama sen
Hadi.
ben bir şey alıp geleceğim. Şuradan atlayacağım.
Ne alıp geleceksin yine?
Bir bir şey alacağım.
Ya oğlum bir şey falan alıp gelme ya.
Bak sana atlayacağım.
Al hadi al. Başladı. Başladı başladı. Seni adam öldürüyor. Al başladı.
Ya vallahi bak.
Evet. Sana diyorum işte on beş saattir lan deli.
Ben
Bak ikimiz gezeceğiz. Hayır. İkimiz gezeceğiz. Gel lan şuraya. İyi ki. Oğlum bak burada adam var. Git artık. Git artık. Görkem gel buraya. Bak bir tane takımı öldürebiliriz. Neredesin? Bir tane takımı öldürebiliriz oğlum. Bak öyle şakaya falan gelmiyor bu oyunlar ya. Al. Aferin aferin aferin. Aferin cücüm benim. Ne ne yapıyorsun?
vallahi ya.
Ya Görkem ya. Ben atarım ama bak takımdan ya. Nasıl oynuyorsun oğlum sen? Bu nasıl bir oynama şekli ya?
Yapar ha.
Vallahi düzgün oyna, kalk. Kalk. Kalk.
Time to brawl.
Al.
Kalk. Çekmeyin, çekmeyeceğim ben sana bir daha da video falan ya. Düzgün şurada oynayacağım. Kızınca da ben kızlı oluyorum. Gidiyorsun adam tam kucağına do- duruyorsun ya.
Bir ay sonra. Bir ay oldu. Öyle. Aa, açıldı.
Ya oğlum kalk da şimdi bak düzgünce oyna bakarım. Oynamayı bilmiyorum ya.
Let's go!
Oğlum iyi ki birlikte gezeceğiz dedik ya.
Time to brawl.
Aa bunun canı az, ben bunu öldüreyim. İşte geliyor. Gel lan buraya.
Hadi.
Gel. Gel şurada iki kişi var. Altı bin kişi var oğlum, bu ne?
Bak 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 bak.
Hayır.
Lan korkak mısın?
Korkar mı?
Nereye gidiyorsun ya?
Time to brawl!
Gel kanka canım al.
Zaten az bak adam geliyor. Geliyor. Gel lan. Onu ben alayım.
Tamam hocam. Aldım aldım aldım.
Gel.
Aldım.
Yeah!
Ben gideyim saklanayım hemen şuraya.
Lan kapat. Ya. Bir ay sonra, iki bin ay sonra, yüz bin ay sonra, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ay sonra.
Adam ne diyorsun ya? Gel. Gel. Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gel. Üstünlük.
Kutuyu açalım biraz da.
Çık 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 çık. Dur ne yapıyor?
<laughs> Kendim dedim.
Kanki. Bak bir gerçekten oynamamam böyle yaparsın.
Tamam vallahi yanlışlıkla hocam.
Her şeyi yanlışlıkla yapıyorum. Ben de o zaman gideyim adamı kendimi öldürteyim, yanlışlıkla değil.
We can do this!
Oha da yedi. Ben kart karakterimi değiştiriyorum.
Ya oğlum hadi ya.
Karakter alacağım ben.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Nasıl desem oynayacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Saati niye böyle geçiyorsun?
Bak falan yaz.
Hop.
Şuna bak aramızda elli.
Ya buraya gelsene.
Buradan gidelim. Bak burada kutu var.
Vallahi ben de o zaman gideceğim, adamı kendimi öldüreceğim böyle. Öldürsen oğlum sen de yemin ederim. Salak gibi oynuyor bu da ya. Git git Allah'ını seversen git.
Kocaman bir şeyim lan ben. Sana beni mi öldü? Salak beni öldürmeye çalışıyor.
Gel lan buraya.
Onu oraya.
Tara seni öldürmeye mi çalışıyor?
Lan biz ikimiz ölme, ölmeye çalışıyoruz ama biz öldürüyoruz. Ne alaka?
Ne bileyim abi. Dondum artık yokum.
Kaçtı.
Hmm. Kim aldı?
Bir oldu.
Kaç kilim var? Hesaplaşmaya kaldık. Dikkatli olun. Aa, orada orada orada.
Vallahi çok vuruyor karakter. Aferin. Ya.
Tamam lan alacağım. Adam kaçıyor ki abi. Hadi. Haydi haydi haydi. otuz bir bin hasar.
Untouchable.
Oğlum ben otuz bir bin hasar nasıl verdim lan?
Ben kaç hasar verdim?
Sen bilmiyorum ki, bakmadım.
Oy çok bir şey çok bir şey çıktı değil mi?
Bana da çok şey çıkıyor. Sana, sana bari süper ender çıkıyor. Bana hep ender çıkıyor. Bu ne? Hay senin enderini de seni de. Hadi başla.
Yeah!
Başladım.
Başladı Brawl Stars'ımızı açtık altıdan yola. Leon Kurusen'i çıkarttık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars'ta
Adam şarkıyı yapandan önce ezberlemiş.
başladı Sen mega kutu, mega kutu açtık.
Oğlum sus lan.
Altına yolla. Leon Kura sen de çıkardık. Bütün karakterler ma ma maxlandı.
Oğlum bu da zaten başlayasıya bizim yayın bitecek herhalde.
Allah Allah. dokuz, dokuz dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar on beş dakika geçti.
Evet on beş dakikaya geçmeyecek arkadaşlar. Yani yayın ortada bile olsa kapatacağız da. Biz niye şu an?
Time to brawl.
Ben
Aramızda bir milyon fark var.
Brum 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 brum.
Al al.
Oğlum onu ben bak indir onu canım.
Vallahi indirdim.
Hı. Ne yaptı lan o? Hayır. Ya kanka iki kill'in oldu. Sen de hiç kill bırakmıyorsun ki oğlum adama ya.
Ama karakterim çok büyük.
Neyine büyük oğlum? Altındaki arabadan da büyük gözüküyor.
Yani
Hayır.
Let's go!
Ya oğlum sen neredesin oğlum ya? Kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç zaten. Oğlum niye adamın kucağına gidiyor? Tamam gittim diyor.
<laughs>
Ya oğlum bana bir kill bile bırakmadın ki sen hesaplaşmaya kaldın. Aa geldi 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 geldi.
Şu anlar kazandık değil mi maçı?
Hı hı. İkinci olduk lan salak.
Oyunu da kazanmış olduk. Oy üç kere bitirdik.
Bak bak ben şimdi alacağımı biliyorum. Dur şunu alayım mı? Tamam anladık hadi. Anladık hadi gel ya.
Oy on altı oldu.
Oğlum ben bin tane biriktirmişim.
Anladık. Hocam anladık.
Ha beni mi takip ediyorsun ha?
Evet.
Bir de evet.
Hayır mı?
Hayır mı?
Brawl Stars'ta bir kutu açtık altına yolla.
Sus artık.
Leon Kura sen de çıkarttık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars'ın prosu. Ben şarkımı yapıcısından önce ben ezberledim şarkıyı.
Al benim Surge'üm on seviye.
Ben on mu?
iki bin vuruyor adam bir vuruşta.
O zaman izle. Çek şuradan.
Ya oğlum hayır bak sen alma ben alacağım bu sefer Surge. Of.
Bu filme bu nasıl bakıyor?
Sen deli misin?
Sağlıyordu.
Görkem sen deli misin? <laughs> Hadi yürü gari.
Peki. Barışını da kocaman.
Evet. Benim Surge sen şey kadar var. Yok. Hop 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 hop. Bak adam var burada Muhammed. Dur dur ben al.
Lan kal.
Ben gidiyorum ya. Gerçekten.
Tamam al al.
Oynamayacağım ya. Oynamayacağım.
Sonra
Oynamayacağım. Gideceğim kendimi öldüreceğim.
ben de şimdi.
Yo, dude!
Soldan Ekko değil. İyi tarafta.
Öldürdüm ki yani sen ne yapıyorsun? Sen gidiyorsun bana bir kill bile bırakmıyorsun. Killimi de çalıyorsun. Ben neyine sana yani?
Bir bardak var.
Ne var?
Abi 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 abi.
Hayır oğlum. Bak düzgünce bana bir kill bırakacaksın ya. Ben de vuruyor vuruyor geliyorsun killimi çalıyorsun. Oynamayacağım ben seni. Atacağım şimdi.
It's party time!
Tamam. Atayım.
Yok tamam. Tamam gel gel
Hey, wait for me!
Küçük küçük bağırıştı. Arkadaşlarla da barıştı.
Ama kill çalmak yok.
Tamam. Bir, ben bir tane öldüreceğim sonra sa çalıya saklanacağım. Sen öldürdün sen öldürdün.
Hep böyle diyorsun ama hep kill de çalıyorsun.
Arkadaşlar iki dakikamız kaldı çünkü yemek
Bakın.
Ben
İyi ki bir kill alacaktım kanki. Bakın yardım yardım yardım. D J D J. Şimdi ben seni yemedim mi?
ne sırada?
Aldım. Tamam. Nin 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 nin. Aa, hesaplaşmaya kaldık zaten, ben geliyorum.
Ne ara? Ne ara?
Geliyorum. Fışık fışık. Öldürebilir miyim?
All out of juice.
Ölebilir miyim? Kaç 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 kaç. O seni alır bu arada, kaç. Kaç. Aa, seni arıyor sana. <gasps> Hırra. Duro ben geldim lan, ne yaşıyorsunuz? Krom benim. Ya oğlum ben bunların ikisiyle nasıl şey yapayım ya? Ha? Evet. Görüşürüz arkadaşlar.